Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir ıspanak tarifim var. İnanın o kadar güzel oldu ki patates ıspanağa bu kadar mı yakışır? Enfes bir tarif. Çocuklar kolay kolay ıspanak sevmez, onlara yedirmek çok zor olur. Ama bu şekilde içinde patates ve havuç olduğu için gayet de güzel yedirebilirsiniz bence ve hemen tarife geçiyoruz. Önce şöyle malzemelerimi hazırladım. Patatesimi, havucumu, soğanımı şöyle küp küp doğranmış sebzelerimi ve ıspanağın sap kısmını da ayrı doğradım. Şimdi ocağımıza geçiyoruz. Tavamıza biraz sıvı yağ alıyoruz. Sıvı yağımız biraz kızardıktan sonra hemen soğanımızı ekliyoruz. Soğanımızı biraz kavuruyoruz. Bir adet büyük küp doğranmış, yemek doğranmış soğan ve ardından hemen havucumuzu ekliyoruz. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz bana destek için abone olursanız çok sevinirim. 1.1 emoji dahi olsa bir yorum yaparsanız ayrıca memnun olurum. Ve yeni tariflerimden haberdar olmak için sağ alt köşedeki zil butonunu da açarsanız anında bildirim gelecektir size. Ve burada şimdi bir adet küp doğranmış patatesi de ekliyoruz. Bu arada iki havuç kullandım. Havuçlarım küçüktü. Bir adet normal havuç kullanırsanız gayet yeterli olur. Ispanağım da bir bağdan biraz hatta kullanmıştım. Tam bir bağ bile değil. Ve burada yarım kaşık yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı vardır. Domates salçası ve aynı şekilde biber salçası yarım kaşık koydum. Yağ salçalarımızı da biraz kavuruyoruz. Ben burada sarımsak kullanmadım çünkü sarımsak yoğurdun içine kullanacağım. Eğer siz yoğurtlu yapmayacaksanız, istemiyorsanız burada sarımsak da koyabilirsiniz. Ve burada 2 yemek kaşığı arpa şehriye kullanacağım. Siz isterseniz iri bulgur veyahut da pirinç kullanabilirsiniz. Ben tercihimi arpa şehriye tarafından kullandım. Arpa şehriye seviyorum. Değişiklik olsun hem arpa şehriye kullandım. Siz de deneyin. Değişiklik olur. Burada şehriyemizle birlikte biraz kavurduktan sonra hemen ıspanağımızın sap kısımlarını ekliyoruz. Çünkü sap kısımları biraz sert olur. Önden bir haşlama yapıyoruz. Kesinlikle su kullanmıyoruz. Arkadaşlar buraya dikkat edin. Su kullanmıyoruz. Kendi suyuyla pişiyor ve vitamin deposu oluyor. Bu yüzden çok besleyici ve çok sağlıklı bir yemek. Altını çok kısa getiriyoruz burada. Kapağını örtüyoruz. Kısıkta hafif hafif pişiyor. Şöyle bir taşım pişirdikten sonra hemen kontrol ediyoruz. Altı da yapışmamış. Gayet de güzel. Suya hiç de gerek yok.
Kesinlikle pirinç de bu şekilde pişer. Ben daha önce pirinç de yapmışımdır. Arpa şehriye kolay pişer diyeceksiniz ama pirinç de pişer. Susuz kesinlikle. Ve burada ıspanağımızın yaprak kısımlarını da ekliyoruz. Şöyle üzerini düzeltip kapağını örteceğiz ve kısık ateşte, kesinlikle kısık ateşte pişirmeniz gerekiyor. Su kullanmamak için. Ve burada baharatlarını da ekleyelim. Bir çay kaşığı kadar zerdeçal kullandım. Biraz kimyon, pul biber ve karabiber koydum. Tuzunu da ekleyelim. Zerdeçal çok besleyici ve sağlıklı baharat. Ve 3 yemek kaşığı kadar domates konserve koydum üzerine. Tuzunu da ayarladık. Kapağını örtelim. Ve çok kısıkta bir 15 dakika kadar bu şekilde yavaş yavaş pişecek. Ve şimdi kapağını açıp kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi baharatlar hala üzerinde duruyor. Baharatlarımız içinde karışsın diye şöyle bir karıştıralım. Ispanağı üstte tutup niye karıştırmadık? Çünkü su kullanmayacağız. Hafif hafif buharı içinde hapsederek alttaki sebzelerin pişmesini sağlayacak. Ispanak sulanıyor biliyorsunuz. Alttaki sebzeler onunla bu şekilde pişiyor. Ve su kullanmaya gerek yok. Tekrar kapağını örtüp sadece 1-2 dakika burada pişireceğiz. Hala altı kısık. Bu arada yoğurtlu sosumuzu, sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayana kadar altını kapatacağız. Şöyle derin bir kaba 3 yemek kaşığı ev yoğurdundan, ev yoğurdu tarifi kanalımda mevcut. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Ve içine 2 diş ince doğranmış sarımsağı da ekleyip iyice karıştıralım. İsterseniz tabii ki üzerine yoğurt dökmeden de servis edebilirsiniz ama kesinlikle tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Ve yemeğimizi kontrol ediyoruz. Burada altını kapatacağız. Şöyle bir kontrol edelim. Patatesi havuç piştiyse zaten yemeğimiz pişmiş demektir. Gayet yumuşak ve çok güzel pişmiş. Gördüğünüz gibi üzerinde yani su koymuş gibi, hatta hiç yapışma yok ve gayet de güzel pişmiş. Kesinlikle su koymaya gerek yok. Vitamin değerini kaybetmeden enfes bir yemek. Patatesle ıspanağa o kadar yakışıyor ki bu yemeği kesinlikle çocuklar yer. Altını kapattıktan sonra kapağını örtüp bir 5 dakika demlenmesini sağlayalım. İyice suyunu çekip demlenmiş yemeğimiz servise hazırdır.
Kesinlikle bu yemeği denemelisiniz. Ispanağı klasik yapanlar kesinlikle artık birazcık değişiklik olsun ve ıspanak, klasik ıspanaktan sıkılanlar için enfes bir tarif. Bu sebzelerle muhteşem bir lezzet ortaya çıktı. Ve şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu da üzerine gezdirdikten sonra üzerine biraz yağda yakılmış toz kırmızı biberi de gezdirelim. Son dokunuşu yapalım ve servise hazır yemeğimiz. Muhteşem, hem görünüş hem göze hem mideye hitap eden enfes bir yemek. Kesinlikle deneyin. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın.